9 Ekim'de başlayacak olan lig öncesi İzmirspor Bayan Voleybol takımı bugün Gençelli İdman Yurdu ile bir hazırlık karşılaşması oynadı. Yanımızda takımın deneyimli 3 oyuncusu var. Yaren Çakmak, Miray Baş ve son olarak 2 gün önce İzmirspor takımına dahil olan Çiğdem Öztoprak Naum. Arkadaşlar biliyorsunuz İzmirspor geçtiğimiz yıllarda da başarılıydı. Bu sezonda sizlerin katkısıyla, sizlerin katılımıyla güçlü bir kadro oluşturdu ve başarı kovalayacak. Siz gelecek sezonla ilgili neler düşünüyorsunuz? Bir de 9 Ekim'de Arkas Spor ile burada, yani kendi salonunuzda karşılaşacaksınız. O karşılaşma için de neler söyleyebilirsiniz? Önce senden başlayalım Yaren.
15 Ağustos'tan beri çift antrenmanlarla çok yoğun bir şekilde hazırlanıyoruz.
Hı hı.
Takım olarak çok iyiyiz. Yani böyle güzel bir takım oldu bu sene.
Evet, evet.
Hakkı abi aynı şekilde <laughs> Ümit Hocam çok güzel antrenman yaptırıyorlar. Çok teşekkür ederiz. Arkas maçında da güzel geçeceğini düşünüyorum. Bu sezonun bizim için güzel geçeceğini düşünüyorum.
Hı hı, hı hı.
Bu şekilde.
Peki, Miray sen geçtiğimiz yıllarda benim anımsadığım kadarıyla Gelişim Koleji ile değişik illerde başarılı sonuçlar aldınız ve Türkiye dereceleri elde ettiniz. İşte geçtiğimiz yıllarda da yılda da pardon Torbalı Belediyesi ile ikincilik playoff finallerinde yer aldınız. Sen neler söyleyebilirsin yeni takımın İzmirspor için?
Yani yeni takım, yeni sezon, her şey çok güzel gidiyor.
Hı hı.
Zaten Yaren dediği gibi 15 Ağustos'tan beri antrenmanlar yoğun bir şekilde gidiyor.
Yoğun bir şekilde evet devam ediyor.
Ayrıca işte bir iki hafta geçtikten sonra herkes çok yeni, hani birbirini tanımaya başladı, takım enerjisini oluşturduk.
Evet.
Bence bu çok önemli bir şey.
Evet. Evet.
Bu anlamda çok mutluyum.
Peki,
Antrenörlerimiz de iyi antrenman yaptırıyor bize.
Peki bu sezonda ufukta tekrar playoff görünüyor mu?
Yani evet, ben istiyorum.
Öyle mi?
<laughs> Takımımız da istiyor, herkes istiyor.
<laughs> İstiyor musun?
<laughs>
Tabii ki, tabii ki. Peki o zaman ben Çiğdem'e döneyim. Çiğdem biliyorsunuz liglerimizin artık deneyimli oyuncusu ve bu ligi de çok iyi biliyor. Yeni de katıldı. Hem aynı zamanda size ablalık görevini de üstlenecek çok değerli bir oyuncu. Çiğdem sen İzmirspor için yeni gelmiş olmana rağmen bugün gerçekten biz seni çok formda gördük yani. Buna nasıl Ulaştın? Yani bu formu kaybetmeden nasıl devam edebiliyorsun? Önce onu soracağım. Çünkü önemli.
Aslında sezon bitti. Ben bir ay kadar dinlendikten sonra beach voley turnuvaları başlıyor biliyorsunuz.
Yani yine evet, bırakmadan devam ediyorsun.
Türkiye, evet tabii Pro Beach vesaire özel turnuvalar, hiçbirini kaçırmadığımı <laughs> söyleyebilirim yani.
Ettin antrenmanlara. Hı hı.
Keyif aldığım için tabii ki.
Ama yani işte karşılaşmadaki performansınla da bunu kanıtladın bir yerde.
Evet. Yani
Zaten her zaman kanıtlıyorsun ama estağfurullah.
teşekkür ederim. Teşekkür ederim. İşte ben biraz hazıra konmuş oldum. Geldiğimde herkes tamamdı. <laughs> Bütün kadro, antrenör, işte antrenmanlar, o ilk sezon hazırlığı.
Olsun, olsun. Ama senin de yani görevin yani bayağı ağır bu sene. Sezon boyunca yani üstleneceğin görev.
Ya öyle yani söylemek istediğim aslında hani herkes hazır antrenman olarak, antrenmanını yemiş bir şekilde takım olunmuş, hani her şey güzel.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Benim için daha kolay bir geçiş oldu, onu demeye çalışıyorum. Ben de yardımcı olabildiğim kadar tabii ki yardımcı olacağım arkadaşlarıma.
Evet.
Öyle yeri geliyor ablalık yapıyoruz. Yeri geliyor yani onlardan <laughs> daha küçük olabiliyorum bazen.
Yani deneyimlerini bir yerde işte diğer oyuncularla paylaşıyorsun.
Tabii paslaşa paslaşa hem öğreniyoruz hem eğleniyoruz.
Gayet de güzel. Valla dileyelim öyle mi? <laughs> Dileyelim hep böyle devam etsin. Hep de hani senin gibi böyle örnek alabilecekleri işte önlerinde büyükleri olsun. Yani çok güzel bir şey. O zaman ben hepinize başarılar diliyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Bu olanağı da bize sağladınız. Ayrıca sağ olun.
Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Her zaman, her zaman yani.
İzlediğiniz için.
Oldu. Peki canım. İyi günler. İzmirspor Kulübü A takım sorumlusu yönetici Can Eren Işık ve Şube Başkanı Ali Koyuncuoğlu ile birlikteyiz. Ben önce Can Bey'e dönmek istiyorum. İzmirspor'un bu sene 7 tane transferi var. Geçmiş yıldan da 4 tane oyuncusu var. Yapılanmadan biraz bahsedebilir miyiz?
Şimdi şöyle bir durum oldu. Bizim geçen seneki şube başkanımız İlker Başgöz Bey'in ayrılmasından sonra bir aylık burada bir görev değişikliği süreci oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ali Bey'in tekrar şubeyi alması.
Evet. Evet.
O bir aylık süreçte biz biraz transferde geç kaldığımızdan bahistir. Bizim her ne kadar ön görüşmeler yapsak da birkaç arkadaşımızla, diğer sporcularla da birkaç tane arkadaşımız bizim takımımızdan ayrılmak durumunda kaldı.
Hı hı. Evet.
Onların yerine tabii biz yıllardır, yaklaşık ben 9 yıldır devam ettiğim için daha önce takip ettiğimiz sporcular vardı. Hemen onlarla hemen transfere başladık. Ali Bey, yani başka takımlar antrenman yaparken daha bizim şube başkanımız Ali Bey'in daha göreve başlamamıştı.
Hı hı.
Böyle bir durum söz konusuydu. Biraz bu sene bir buçuk ay bir geç kaldık.
Yalnız özür dilerim sözünüzü kestim ama benim bildiğim kadarıyla Ali Bey İzmirspor Kulübü'nde değişik alanlarda ve değişik kategorilerde de yöneticilik yaptı. En son voleybol şube yapmamıştınız.
Sadece voleybol şube yapmamıştık. Onda o da nasip oldu bize.
O da size nasip oldu.
Evet.
Ama güzel bir nasip yani esasında.
Evet. Biz daha önce de birlikte çalıştık.
Siz devam edin lütfen. Hı hı.
2014'ten beri birlikte çalışıyoruz. Çok bizde farklı görev değişikliği olur. Büyük bir cami, yüzlük bir kulüp olduğu için böyle şeyler cami kulüplerinde gerçekleşiyor.
Takımımızda geçen sene 4 oyuncu var. Yeni transferlerimiz var. En son işte Çiğdem Doğan'ı aldık, tecrübeli.
Evet.
Miray'ı aldık. Miray Baş'ı aldık Torbalı'dan. Sude Özel aldık Turgutlu'dan. İzmir Büyükşehir Belediye'den Beril'i aldık. Aslı'yı aldık. Nazlı'yı Altekma'dan aldık.
Evet.
Ondan sonra Pelin'i aldık genç bir yetenek olarak.
Yani kadro yapılanmasını hemen hemen tamamlanmış gibi.
Yapılamaz devam ediyor. Transferler de şu an gibi ama hani İzmirspor'da transfer bitmez. Biz tabii yıllardır biz buradayız.
Öyle mi? <laughs> Öyle mi?
Mevcut oyuncularımızın dışında eksik bir mevki durumumuz olur sezon içinde.
Hı hı.
Sezon ortasında devam ederiz.
Hı hı.
Bu seneki hedeflerle ilgili de bir şey söyleyeyim. Biz 9 yıldır burada devam ediyoruz. İzmirspor hiç ikincilikte grubunda 5. bile olmamıştır. Her zaman zirve oynar. Yine zirve oynayacak bir takım.
Evet.
Playoff'ları zorlayacak.
Evet.
İyi mücadele edecek. Kendi salonunda elinden geleni yapacak bir takım oluşturmaya çalıştık.
Evet.
Hakkı hocamızın kurmuş olduğu, Ümit hocamızın, Büşra hocamızın olduğu bir ekiple birlikte bu sene 2022-2023 sezonunda ikincilikte devam edeceğiz.
Hı hı.
Geçen seneki takımdaki zaten birçok oyuncu yine ikincilikte başka takımlarda oynuyor. Hep İzmirspor iyi oyuncular ya transfer eder ya da İzmirspor'daki ya da İzmirspor'a gelen oyuncu iyi oyuncu olarak dönüşür.
Zaten şimdi ben yani benim anımsadığım yetiştirdiğiniz oyuncuları da vitrine çıkarttınız ve liglerde de işte şu anda değil mi yani oynayan birçok oyuncunuz var.
Vitrine çıkıyor. Tabii birinciliklerde birçok oyuncu var. Birçok birincilikte bizde oynayan oyuncular var. Bu sene bizden ayrılan takımdaki oyuncuların hemen hemen hepsi. Geçen seneki benim kadromdaki, bizim kadromuzdaki bütün oyuncular yine ikinciliklerde, birinciliklerde yine oynamaya devam ediyorlar.
Hı hı.
Burası bir vitrindir. Hep İzmirspor'un bir albenisi, bir çekim gücü vardır.
Hı hı.
Bu sene işte Ali Bey'in ilk dönemi, voleybol şubedeki ilk dönemi. Kendisi kulübümüzde ikinci başkanlık da yaptı. Başkanlık bile yapmış birçok kategoride bölümde çalıştı.
Evet. Evet. Adaylığı da var galiba, <laughs> değil mi?
Başkan adaylığı da var. Bir başkan adaylığı da var.
Onu da vurgulamış olalım.
Evet, öyle bir başkan adaylığı döneminde olmuş 2016 yılında.
Evet.
Böyle İzmirspor salonlarda bu sene de devam edecek.
Ses getirecek diyorsunuz.
Her zaman da İzmirspor Kulübü olduğu sürece de İzmirspor Voleybol Şubesi Emin Alan'a yoluna devam edecek.
Devam edecek. Evet. Evet. Ali Bey, şimdi cumartesi günü voleybol sezonunun açılışı var.
Evet.
Yalnız benim anımsadığım kadarıyla voleybol şube takımlarınız çok uzun yıllar önce de ligde vardı.
Tabii, tabii.
Örnek vermem gerekiyorsa mesela 1974 yılında Karşıyaka ile güzel bir rekabete girmiştiniz.
Evet.
Alsancak'ta Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda dolu tribünler önünde, tıklım tıklım dolu tribünler önünde güzel bir karşılaşma olmuştu.
Tabii, tabii.
Erkek voleybol takımınız.
Evet.
Ama bayan voleybol takımınız ondan da önce kurulmuştu. Yani tarihi bir yapınız var.
Tabii, tabii, tabii.
Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi İzmirspor Kulübü her zaman için yetiştiriciyle öne çıkmış bir kulüp olduğu için gerek sporlar, gerek salon sporlarında, gerek futbolda İzmirspor her zaman için futbolcu ve salon sporlarında voleybolcu, basketbolcu yetiştiren bir fabrika gibi düşünmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet. Kaynak yani.
Evet ve bu bizim asıl misyonumuz bu.
Yani sporun bir kaynağı.
Yani biz İzmir'de çok şanslı kulüplerden biriyiz. Kendi salonumuz var. Kendi salonumuzda istediğimiz gibi antrenmanlarımızı yapabiliyoruz.
Evet, evet.
Spor okullarımızda son yıllarda gerçekten çok güzel Sayılara ulaştık ve güzel sayılara ulaşmaktan ziyade kaliteli işler yapmaya başladık. Kaliteli işler yaptığımız zaman da İzmirliler daha çok bizi tercih etmeye başladılar.
Ama 100 yıllık bir kulüp tabii ki yani
Tabii 100 yıllık bir kulübüz. Tabii ki o şimdi sportif anlamda belki olmamız gereken yerler bunlar değil. Gerek futbolda, gerek voleybolda, gerekse farklı branşlarda da branşlaşmamız gerekiyor.
evet,
Ama yani bunlar tabii yavaş yavaş oluyor. Şimdi biz baktığınız zaman biz aslında bu sene önümüzdeki senenin de planını programını yapmış olduk.
planını programını yapıyorsunuz yani hazırlıklar o yönde.
Yani genç ağırlıklı altyapılarımıza çok fazla önem verdik.
Evet.
Önümüzdeki sene daha az transferle kendi evlatlarımızla oynamak bizim en büyük kazancımız olacaktır.
Hı hı. Mücadele etmeyi hedefliyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki bizim en büyük kazancımız olacaktır.
Hı hı.
Burada ben birkaç şey daha söylemek istiyorum.
Tabii, tabii, tabii buyurun.
Özellikle göreve geldiğimden beri benim maddi manevi her türlü yanımda olan İzmirspor Başkanımıza, Başkan Vekilimize, yönetim kurulu üyelerine ve camiamızın desteğine özellikle çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Gerçekten bu sene kulübümüz özellikle salon sporlarında, voleybolda çok güzel sponsorluklar yakaladı. Yani bu da hep kulübümüzün içindeki spor insanlarımızdan yapmış olduğumuz bir şeydi.
Evet.
Ben burada hepsine ayrı ayrı, evet, ayrı ayrı, ayrı ayrı, ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yani camia tarafından sahipleniliyorsunuz.
Gerçekten sahiplenildik ve biz de omuzlarımızda büyük bir yük var aslında baktığınız zaman. Bu kadar insanın bize desteğinden sonra bizim de başarısız olma gibi bir şansımız yok.
<laughs> Maalesef, maalesef.
Biz de yani bu sene özellikle göze hitap eden, güzel mücadele veren bir takım olacağımıza ben sonuna kadar inanıyorum. Ve tabii ki İzmirspor varsa her zaman iddia vardır.
Hı hı.
İzmirspor varsa her zaman için bir şampiyonluk hayali vardır. Biz küçük düşünemeyiz yani.
Evet.
Biz İzmirspor'uz. O yüzden de gidebildiğimiz yere kadar en güzel şekilde gitmek amacındayız.
Efendim dileyelim tüm bu istekleriniz gerçekleşsin.
İnşallah.
Ben bu olanağı da verdiğiniz için İzmir Voleybol Medya Grubu olarak Zafer Elli arkadaşım ile beraber her ikinize de çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sizleri burada ağırlamaktan büyük onur ve şeref duyduk.
Estağfurullah.
Her zaman
Sağ olun,
Bizler teşekkür
için de
sağ olun,
ederiz.
bekleriz.
eksik olmayın.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Sağ olun.